Cengiz de ölünce iyice helal yana dolaştı Sami'nin.
Cihat sıra Sami'de diyor. Siz çıkmadan ona da bir eylem yapalım peşinde.
Bu top da iyice kendine deli etti, onu öldüreceğim, bunu öldüreceğim. Öldürsün. Öldürsün de ona bir şey olmasın Kenan. Neyse şu görüntüler ne oldu?
Montajları bitmek üzere abi. Bir iki ufak işi kalmış. Çocuk üç güne toparlayıp teslim ederim diyor.
Allah Allah! Ne montajmış kardeş, bina mı dikiyorlar sanki?
Abi onlarca saatlik görüntü var. Çocuk hepsine tek tek bakıyor.
İyi bakalım, bekleyeceğiz yani.
Merak etme abi. Elimizde iyi deliller var. Hem Necipleri hem Yahya'ları yıllara bağlarız bunlarla.
Ya ya burada biz yiyecek. Benim için önemli olan şu Necip piçi.
Hele şu mahkeme bir gelsin. Ben inanıyorum iyi şeyler olacak abi.
İnşallah. İnşallah kardeşim. Sevineyim mi, üzüleyim mi bilmiyorum ki Kenan. Baba çıksak buradakiler yalnız. Çıkmasak dışarıdakiler ne yapacağını şaşırmış. İki ucu boklu değnek amına koyayım. Neyse, hakkımızda hayırlısı Kenan baba. Kardeşim sen şu montaj işini hallet. Piç kafasına göre takıldıkça ben kendimi yiyeceğim burada ya. Bak adamın çocuğu. Bıyığını siktiğim. Çıkıyorum. Önemli bir şey var mıydı bunda?
Yok abi.
Kusura bakma kardeşim.
Estağfurullah abi.
Helal lan Cihat. Güzel icraat. Cengiz gitti. Sıra Sami'de.
Kahpe Sami'ye de iyi ders oldu. Yok eli savaştırayım, koltuğumda oturayım. Yok öyle bir dünya.
Hani diyor ya ateş düştüğü yere yakar diye. Yansın da görsün yavuşaklar.
Kenan'ın dediğine göre toplanan görüntüler Necip'i bitirirmiş.
Allah dersi bize. Keşke şu Yahya'yı da bir yesek.
Nasıl oğlum? Daha Malta'ya çıkamıyorsan adam öldürek diyorsun.
Peki Yahya'yı öldürmeden tahliye olursak ne olacak? Hiç düşündün mü bunu?
Hele bir durun. Mahkeme bir sonuçlansın. Duruma göre ne olacak konuşuruz. Hiç yoktan cezaevinin tansiyonu da düşer kardeş.
Biz bunları öldürmeden hiçbir yerin tansiyonu düşmez Nesi abi.
Biz buradayız Savaş'ım. Biz bitiririz.
Eyvallah.
Eri lan sana Özgür. Dışarıda ölüm makinası, içeride çamaşır makinası.
Aynı yapıyor zaten. Çat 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 çat. Lap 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 lap.
Lop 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 lop.
Al. Su istiyor musun?
Ee, bunu vereceğim.
Ne, bunu mu istiyorsun?
Hayır, o ver.
Bak bre prensip sahibi.
<laughs> Pantol yıkamam diyor.
Al. En son
Kimsenin donunu yıkayamam baba diyor ben.
Al baba. Al şunu yıka lan yavşak. <laughs>